Türkiye'de siz Öcalan'la röportaj yapmaya gittiğinizde birçok insan neredeyse size vatan haini muamelesi yaptı. Evet. Oysa ki siz dediniz ki bu gazetecilik için doruk noktadır.
Tabii.
Anlatır mısınız? Nasıl oluyor o röportaj mesela?
Bence gazeteciliğin apojesi der Fransızlar, en tepesi, zirvesidir o. Çünkü bilmem kaç yıldan beri Türkiye'yi sarsan PKK ve onun lideri bir resmi çıkan, nerede olduğu bilinmeyen, nasıl yaşadığı bilinmeyen bir insana gidiyor bir gazeteci, o ülkenin gazetecisi. İşte bu adam budur, şunu düşünüyor, bakın futbol oynuyor, bakın güvercin seviyor ve Galatasaraylı diye getiren insan oldum. Bu
Bugün Öcalan'la röportaj imkanınız olsa yapar mısınız?
büyüktür.
Şu gün, şu dakika.
Hemen, hemen, hemen yaparım. Ve bana bir gazeteci, eğer bana bir gazeteci kalkıp da ben bugün Öcalan beni çağıracak, ben ondan röportaja katiyen gitmem diyorsa hemen mesleği bıraksın, şeyini evine gidip otur.
Ne sorarsınız? Türkiye'nin bir affa ihtiyacı var mı?
Var.
Genel af şart mı?
Genel affa ihtiyacı var. Genel af olmadan hiç birbirimizi yemeyelim.
Öcalan'ın
Genel af olmadan Öcalan'ın affından söz etmiyorum.
da içinde olduğu bir genel af.
Öcalan'ı bugünkü hiçbir iktidar şu önümüzdeki ne bileyim 10 yıl diyelim içinde göze alıp adımını atamaz ta ki karşılıklı bir anlaşmayla olursa. Şöyle olursa olur. Ateş kesilir, ilk adımlar atılır, ilk af çıkar, silaha dokunmamışlar, şunlar bunlar affedilir, arkasından yönetime gider, en sonunda da Öcalan şey yap.
Son aşamada diyelim, kuramsal konuşuyoruz.
Evet, Öcalan'da vardır tabii.
İhtiyaç var mıdır buna? Siyaset sahnesine de katılır mı sizce o zaman?
Gayet. Öcalan söyleyeyim,
Ya bir parti lideri olur mu?
parti lideri olur.
Ve Türkiye'de seçime giren bir partinin lideri. Bu demokrasinin gereği midir?
Partinin lideri olur.
Olmalı mıdır?
Olmalıdır.
Ben Öcalan röportajına koşa koşa giderim diyorsunuz. Can da burada demiş ki benim bildiğim Birand Esad röportajını yapardı.
Tabii.
Yaptırtmadılar.
Tabii.
Neyi yakmanız gerekiyordu? Her şeyden vazgeçecektiniz Esad.
Yok, herkesten vazgeçsem, ben gitseydim eğer giderdim, gidebilirdim.
Türkiye dünyayı da kilitlerdiniz. Çünkü siz saygın bir gazetecisiniz.
Evet.
Ki giden arkadaşımız da çok başarılı bir röportaj yaptı.
Gayet tabii.
O da gazetecilik gereği değil miydi?
Gayet tabii. Evet. Ama bir yerde yayınlayamazdım. Ha şeyde yayınlardım. Associated Press'e veyahut da Reuters ajansına o görüşmenin bir bölümü böyle bir geçerdi.